Mobil Kaşif kanalından hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Yepyeni bir Revenger Online bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz oyun şu anda beta sürecinde. yirmi dokuz Ağustos'ta official sürümü çıkacak oyunun ve bakalım bizi neler bekleyecek. Oyunla ilgili gözlemlerimi sizlere aktarmaya çalışacağım. Paket fiyatları ne olacak tabii ki oyuna biliyorsunuz bu tarz oyunlara başlarken full paket almak çok önemli arkadaşlar. Kanat vesaire bize çok fazla ekstra ilk levellerde güç kattığını söyleyebilirim. Eski Knight Online oyuncuları ne demek istediğimi anlayacaktır. Bugün de böyle bir okçu karakteri açtım sevgili dostlar. Bakalım bir partiye gireceğim random. Oyunda sesli sohbet de var. Hem size onu göstermek açısından. Lafı daha fazla uzatmadan hadi videoya geçelim. Abone olmayı unutmayın. Şimdi şöyle girdik abi. Bir sikimizi açalım. Buradan da kameramı ben yakınlaştırmıştım konuşacağım diye. Hop hemen parti geldi böyle, bir dakika. Bir dakika bir dakika kamerayı ayarlamadım.
Bunlar nereden giriyor ki bilmiyorum.
Tamam. Selamun aleyküm dostlar.
Tabletten ya. Öyle mi?
Tablete giriyorum buradan. Tablet.
Sesim geliyor mu?
Bunlar telefondan giriyor herhalde.
Ya bilgisayardan mı?
Aleykümselam geliyor.
Okey tamamdır.
Buraya var da bilgisayardan daha kolay oluyor.
Ya çok.
Evet.
Ne bekliyoruz reis? Sesimiz açık, okey.
Ee, böyle böyle.
Hiç partiye mi girdik? Ne yaptık ya? Gel abi. Oo, burası kalabalık. Çok güzel. Bravo beyler.
Hop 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 hop. Gittim. Reis çekebilir misin beni? Sessiz oynayan da var herhalde. Neyse biz şöyle gidelim. Eyvallah kral. Oh, ırkın ortasına çekti beni. Tamam, aldık onu. Girdim ona.
Ben gidiyorum hemen. Abi görüşürüz.
Çok kalabalıklar.
Ne yapıyorsun?
Çok kalabalıklar.
Öpeyim mi? Ben de gideceğim şimdi. Motor bakmaya gideceğim.
Ne? Ne motoru?
Kayınpeder motor alacakmış da Yaşar diye bir arkadaş var bizim.
Ah yattık ya.
Buraya gelecek, onu götüreceğim.
Geçeceğim kayınpeder.
He?
Geçeceğim kayınpeder motoru.
Ne bileyim benimkini beğenmiş, aynısından istedi.
Ne motoru? Oğlum ne oldu motor?
Var.
<coughs>
Üç, iki tane yapılmadı.
Gerekli mi?
Üç tane motor var onlarda. Yani, tabii bizimki iki tane motor var onlarda. İki de bizde var. Birini satacağız işte.
Kaçırdık ya.
Şahin gelmiyor mu da?
Duruyor orada Şahin. Motoru satınca götüreceğiz.
Yani.
Hop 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 hop.
Görüşürüz abi.
Reis içine çektin bizi ya. Eyvallah kral, sağ ol. Güzel topladın ha.
Adam yok sekte ya. Bakıyorum sürekli de hiçbir jest yok. Böyle vur kaç yapa yapa keseceğiz.
Aynı adamı seçerseniz indire indire gideriz.
Dark Fantasy'deyim reis. Old Guard.
Ya da
Pri'yi indirsek giderler de.
İşte o doğru bilinen yanlışlar.
Punisher, Punisher dibimizde, dibimizde. Tamam, çok iyi.
Sermet zehirler deniyor her zaman ki.
Tamam, Priest geldi, topluyorum. İç içe kal. İç içe kal, oynayalım, kaçma.
Punisher'dayım. Evet gitti. Kozmik patlama, o da gitti. Old Guard'dayım. Old Guard, Old Guard. Pri'yi indirin abi.
Aldık burayı.
Hani ölmez Priest'miş be. Çok güzel be. Elinize sağlık beyler. yirmi dokuzunda çıkıyordu değil mi o Fikari ya? Benim ses mi kapalı acaba? Yok, okey açıyor. Burası kalabalık.
Pesimist.
Pesimisteyim. Çok güzel.
Mage'ler bize dönecek ileriden, dikkat edin. Abi söyledim ya. Kabak gibi.
Oh çok kalabalık. Tamam. Blue Angel'dayım. Serkan. Sultan Melikşah. Cıbıkçı'dayım. Cıbıkçı. Lan nasıl ka- oh aldık tamam. Devil.
Dağınık oyna, dağınık oyna, dağınık oyna.
Çok güzel, çok güzel. Dön geri. Harikasınız reis ya. Priye, Priye, Priye. Harika. Yatırma bizi. Yatırma bizi reis. Serkan'dayım.
Hadi.
Haydi.
Aldım on K'yı.
Serkan, Serkan. Çok güzel.
Tut kendini tut. Alıyorum on K. Aldım.
Helal reis. İsim verin buraya, aynısına da oğlum. Gitme gitme o kadar. Gel. Gel kanka.
Taşı gör.
Serkan. Taşın. Taşın arkası.
Ah lan.
Taşın of. Fena pusmuşlar. Güzel pusmuşlar ya.
Gir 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 içeri, gir içeri, gir. Taşlar taşlar.
Dur dur dur. Devam devam. Tamam. Patlattık onu da. Gidiyoruz.
Benden bu kadar kardeşim.
Gittik.
Bende el, el kalmadı. Ölmeye tutuyorum. Bir doktor.
Boşta kalınca çekin reis. Harikasın.
Aldım yok.
İçine. Direkt içine.
Aldım yonka. Vallahi toplu durmayın beyler. Mageler giderken toplu durmayın.
Oo, felaket patlatıyorlar şu anda. Şöyle kenara bir çekileyim arkadaşlar. Kapanış konuşmasını yapayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Revenger Online'da yirmi dokuz Ağustos'ta official sürüm çıkıyor. Random bir partiyle girdim. Oyunda sesli sohbet de var. Hani bilmiyorum, yaka mikrofonu kullanıyorum. Ne kadar size oyunun sesi geldi. Şöyle bir sıkıntı var. Oyun içi sesleri yok. Yani o skill sesleri vesaire yok. yirmi dokuz Ağustos'ta görüşmek üzere diyelim. Official'de bir ilk bakış videosu çekeceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın dostlar.